Ay yanıyor. Neyle başlayacağım biliyor musun? Geçen gün halı sahada yarattığımız ilk 11'le. Türk tarihinden ilk 11 yaratıyoruz. Çift santrafor, bir ofansif orta saha, iki tane kanat, bir tane defansif orta saha, iki stoper, iki bek, bir de kalecilerimiz var. Her birine bir tane de yedek yazdım. Çift forvetten başlıyorum.
O zaman 20 kişi. 22 kişi ayarladım.
22'şer, evet. Aynen. 22'şer. Her birinin bir tane yedeği var. Çift forvet, biri Cengiz Han, biri Timur Lenk. Topal Timur. Var ya Timur.
Evet.
Ben onu çok seviyorum. Bu arada üzülme, Beyazıt da var ama mevkiler farklı. Birini sağa attık, birini sola attık. Şöyle, ikisinin de ofansif yönü çok yüksek. Bir tanesi dünyanın 4'te 3'ünü almış, ötekisi İzmir Kalesi'ni 8 günde almış. Yani adamlar abi bitirici yani, anladın mı? Timur Lenk'in şeyi var. O 8 günde aldığı İzmir'de. Bunlar şimdi denizden gelen şeylere çok güveniyorlar. İzmir Kalesi aynı zamanda denizden ikmal alıyor. Abi adam geliyor bakıyor. Liman kısmını taşla dolduruyor. Bildiğin adam geliyor. 1000 tane adam takır takır taş dolduruyor. Limanın girişini kapatıyor. Sonra o topu, örtüyü, böceği topluyor. Kalenin önünde başlıyor yakmaya, dumana boğuyor bunları. 8 günde teslim alıyor İzmir Kalesi'ni. Biz anamız ağlamış, senelerce kuşatmışız, alamamışız. Öyle keyfi bir alış yani, öyle çok da umurunda değil. Neyse o ama bitirişi iyi.
Hemen buraya bir alayım.
Yani o yüzden seviyorum. Sağ kanatta Fatih Sultan Mehmet'i düşündük. O da neden? Adam striker. Hani topları bulmuş, çağ açmış, çağ kapatmış falan. Biraz Ronaldo vibe'ı veriyor bana. Daha doğrusu Ronaldo Fatih vibe'ı veriyor teorik olarak. <laughs> İşte o bir çağ açıp kapatmadı. Hem de şöyle bir kartı var. Free kick'te falan baraj kuramıyorsun. Şahiden dolayı sırt <laughs> dayanmıyor adama. Her neyse. Onu arada böyle orta sahaya kaydırıp hani uzaktan, anladın mı? Şut denemeleri, Valverde hesabı. Onlar da olabilir. Sol kanatta da hızlı girişleriyle ünlü. Tekte. Alparslan. Nasıl Malazgirt'te? Anadolu'ya tak içeride.
Hayda.
Onun bir arkası Alparslan'ın sol bekte Yıldırım Beyazıt var. Gitgeli çok iyi. Hızlı. Çünkü Alparslan sağ atağa giderken o boşluktan Yıldırım yararlanır. Ama bir topuk pası tak tak içeriye kısa sert paslar çözülür. Ofansif orta saha benim favorim. Oyun görüşü, vizyon, inkılap. Hepsi bir arada Atatürk.
Paşam.
Paşam aga. Hani o kurgulayacak. Anladın mı? Timur tak burayı bitir. Al. Bir de İbrahim pası, iş sende. Ah, duman çok geldi, dur. Bir saniye ver bana. Ölüyorum. Açık havada boğuluyorum. Ateşin böyle bir huyu var biliyorsun değil mi? Git şimdi o tarafa dön. Oraya gelecek sana yani.
Seni bulur.
Ama sigara içmezse. Sigara içme, biri sigara yaksa sana gelir.
Tabii.
Kimisi de var bir bedbah, bir bedbah. Nereden biliyorum? Kendimden. Her neyse. Defansif orta saha. Kim abi? Bize böyle güçlü kalıp hava topu indirecek. Hani ayağı kısa, öyle çok teknik ihtiyacı olan bir şeye gerek yok. Ofansı da olsun, defansı da olsun.
Kim olur ona?
4. Murat. Tek eliyle 120 kilo kaldırıyor. Fiziken çok güçlü. Bağdat'ı geri almalar. Yani top çalma var, geri alma. Hani kaptırılan top kontraya gidiyoruz. Tak, Bağdat'ı geri aldı. Kısa pas Atatürk'e, Alparslan'la buluşturdu. İş bitti. Neyse. Sol bekte Yıldırım Beyazıt. Sağ bekte de Atilla. Neden? Prime Roma'ya 3 kere girdi çıktı. Üçünde de içinden geçti. Son savaşta aslında kaybediyor gibi bir şey. Yani iki tarafta kaybettiğini kabul etmiyor. Hunlar diyor ki biz kazandık. Romalılar diyor ki biz kazandık. Yani bunun sebebi iki taraf da çok kayıp vermiş. Pirus Zaferi diyorlar buna. Biliyor musun onu?
Yok hayır abi.
Ya bir şeyi kazanıyorsun ama çok kayıp veriyorsun. Yani almak için çok fazla çaba sarf ediyorsun. Aldığın umduğuna değmiyor yani. O yüzden iki taraf da öyle bir kayıp vermiş ki hiçbiri şey yazmamış. Kazandık yazamıyorsun yani. Kim adam yok, kazandık ama herkes ölü. Neyse yani o giriş çıkışını ben çok beğeniyorum. O da hani ileri gider gelir Fatih'i besler. Sol stoper Plevne kahramanı Osman Paşa. Bak. Bak. Onu ayrıca anlatacağım. Plevne'yi yedirmem. Çok hoşuma gidiyor. Sağ stoper o da ayrı bir efsane. Lakabını biz değil İngilizler takıyor ki.
Kim o? Çöl.
Çöl Kaplanı Fahri Paşa.
Evet.
Medine savunması. Yok böyle bir şey. Usta adam savaşın patlayacağını fark ediyor. Daha patlamadan hurma ağaçlarını kendi bölgesine taşıttırıyor ki hurma yeriz diye. 6 ay mı ne öyle bir şey direniyor ama abi yok böyle bir şey ya.
6 ay.
Yok böyle bir şey. Kendi kurmay subayları en son yaka paça şey ne o? Gözaltına alıyorlar gibi düşün yani.
Hastalanıyor mu adam? Bir şey mi oluyor?
Yok, teslim oluyor. Yani teslim olması lazım. Biz tamam diyoruz yani İngilizlere silah bıraktık diyoruz. Adam teslim olmuyor abi. Diyorlar bak padişahın emri teslim ol. Usta diyor bana öyle bir emir gelmedi diyor yani.
Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Ben emri Allah'tan aldım aga diyor. Ben rüyamda peygamberi gördüm diyor. Ben burayı bırakmam diyor. Padişah diyor ki oğlum bırak. Böyle usta diyor indir o elini. Ben diyor burayı vermem. Ama yanındaki Türk subaylar da şey var. Hani ya savaş bitmiş zaten. Hani neyi uğraşıyoruz? Anladın mı? Onlar da haklı bir yandan.
Bu hurma ağacı ne peki?
Ya o kendisine ikmal gelmeyeceğini biliyor. Hani gıda olsun elinde.
Anladım.
O manada.
6 ay hurmayla mı peki sadece?
Ya tabii ki sadece hurma değil ama hani büyük bir kısmı şey ya çok büyük bir açlık çekiyorlar. Ama bırakmıyorlar. Belki ne umuyorsun kardeşim benim? Canına yandım. Ne olsun istiyorsun sen? He? Ne olabilir yani işin sonunda? İkimiz birbirimizin içine geçemiyoruz yani. Sadece böyle durabilirsin.
O yüzden bu adamların ben defansif yönünü çok beğeniyorum, anladın mı? Geçit yok adamda. Plevne mesela keza öyle ama onu daha sonra anlatacağım. Kalede. Bak yine son adam gibi düşün. Ama bir tahmin etmeye çalış.
Kim olabilir?
Son adam.
Kim o?
Boşnak Cezzar Ahmet Paşa. 92 yaşında Napolyon Bonaparte'ın kaybettiği iki savaştan bir tanesi. Napolyon iniyor Afrika'ya, işte Mısır'a vesaire alıyor. Bu İngilizlerin sömürge yollarını kesmek için. Fransa'da büyüyor, yani önünde duramazsın. Bir de geri kalmış koloni yarışında. İngilizler tak bunun filosunu batırıyorlar. Bu kalıyor mu Afrika'da? Dönemiyor geriye. Tersane lazım adama. En yakın tersane nerede? Osmanlı'ya bağlı Akat Kalesi. Başında kim var? Tekrar alıyoruz burayı. Boşnak Cezzar Ahmet Paşa. 92 yaşında, aksakallı. Usta buna diyorlar ki sal kaleyi. Hani biz sana bir şey yapmayacağız. Bize tersane lazım sadece. Hani terso gelmesin Fransa ile Osmanlı ki Fransa Osmanlı hep iyi geçinmeye çalışmış. Yani Osmanlı'nın iyi dönemlerinde de iyi geçinmeye çalışmışız. Ondan sonra tabii bizimkiler şey yapmıyor. İngilizler de diyor ki salmayın burayı. Biz size denizden destek vereceğiz. Kalenin içindeki burç değişirse, yani Fransızlar girdiğini beyan ederse İngilizler vuracağını söylüyor kaleyi. Boşnak diyor ki hiç sıkıntı yok, vur geç. Ben diyor burayı vermem. Napolyon diyor ki bak yaşlı başlı adamsın, yapma. Yapma, gerek yok, kan dökmeyelim diyor. <laughs> Boşnak da diyor ki burada dökülecek bir tane kan görüyorum, o da senin diyor. Problem görmüyorum diyor.
Aslanım benim.
Velhasıl çok direniyor birader. 3 kere falan kalenin içine giriyorlar. Bir fiil kendi savaşıp vermiyor abi. Manyak bir adam.
Öyle de bir söylenti var.
Ya tabii orada değildim ama ya bir de şu var, ben ne şey tarihçi miyim anasını satayım. Ben de işte Google'dan oradan buradan gördüm. <laughs> Kitapları okudum onlar yani. Ama tabii hikayeyi anlatımı ben çok beğeniyorum. Aha aha. Keyiflendi. Okey. Tamam. Ya. Velhasıl kalede bu adam var abi. Bunun ötesi yok zaten. Şimdi bir de yedekler var. Rotasyonlar. Neden?
Forvet'i söylemedik ya.
Abi çift forvet. Cengiz Han'la Timur dedik ya.
Pardon.
Lütfen.
Pardon. Kaçırdım.
Lütfen. Rotasyonlar. Atilla ile sol bek sağ tabii Yıldırım'la pardon. Evrenos Bey'i diyorum. Rotasyona sokalım. Evrenos'u biliyor musun?
Hayır.
Balıkesir'de çok ünlüdür. 140 küsür yaşında ölüyor bu adam. O yaşa kadar da yani bir fil 16 yaşından beri adam Akıncı Bey. Hep at üstünde. 4-5 padişah görmüş uzun ömürlü manyağın teki. Onu da çok severim yani. Bana böyle istikrarlı, dirayetli. Anladın mı? Hani o bekte böyle tak tak adam lazım.
Şeyle Atatürk'le Metehan'ı diyorum rotasyona sokalım. Neden? Onda da bir inkılap havası var farkındaysan. Yok ıslıklı oklar, babaya vurmalar. Anladın mı? Hani inkılapçılık, yenicilik.
Tamamlar ya bence gayet iyi.
Oyun görüşü var abi. Bir saniye canım benim. Yandın yandın artık. Yanmadın işimiz iş. Zaten odun da kalmadı. Galiba bu hikaye mutsuz bitiyor ya burada. Ne diyorsun?
Onu bir canlandırma yapmak lazım abi.
Ustam dur be. Vallahi bir dur be. Şurada galiba hallettik. Biraz takviye yaptık.
Herhangi bir problem yok.
Baksana oğlum şey yakıyor ya. O kadar yaş ki.
Peki dur.
Vakit vermedik ki kurumasına.
Abi en son yedeklerdeydik.
Yedek ha. Yedek Evrenos Bey. Yıldırım Beyazıt'la. Sakallı Nurettin Paşa'yı diyorum. Fahri Paşa'nın yedeği yapayım.
Tamamlar mı?
O da önemli bir adam. Stoper'de. Sakallı Nurettin vardı. Lan deftere yazdım da. Arayayım bulayım mı ya?
Bir de kağıda döktünüz onu yani o kadar ciddi.
Döktük, dökmez miyiz? Ama şey galiba diğerinde kaldı ya. Tabii. Diğer montta kaldı. Sakallı Nurettin vardı. Aa, dur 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 bulacağım. Aklıma gelecek. Vallahi aklıma gelecek. Hangi kaleyi Avusturya'ya karşı koruyordu bir kaleyi? Hiç vermedi. 800 kişi falan. Aklıma gelince söyleyeyim mi onu?
Olur.
Hı. Tribün liderine bayılacaksın. Bak hazır ayaktayken yapayım onu. Biraz da dumandan kaçayım. Tribün lideri kim? Tahmin et.
Küçük bir ipucu.
Ya herkes biliyor Türkiye'deki. Herkes biliyor. Ondan önce kulüp başkanı ama.
Kulüp başkanı.
Evet. O da lazım. Futbol takımı değil miyiz biz? Bunun mantığı ne biliyor musun? Bir tane Türk böyle takım yapacaksın amatörde. Paran olacak abi, keyfi. Formalarda şey yazacak. Yıldırım Beyazıt. Yani senin adının bir anlamı yok. Mesela formayı alıyorsun, Mustafa Kemal Paşa'sın, anladın? Oyun kuruyorsun. Bence güzel olabilir. Bunu zengin biri düşünmeli yani. Parayı bulayım ben yapacağım. Koş. Koş görevini yap. Bu yüzden besliyoruz seni. Heh. Oğlum çıktı mı lan o?
Kapalı yağ çıkmaz.
Aman ha. Gerçi çıkınca geri getirebiliyorum. Nasıl biliyor musun? Kaçıyor bu. Gel de gelmez. Havlıyorum geliyor.
Nasıl ya?
Çok güzel bunu ama. Bak dur göstereyim. Bak şimdi. <clears throat>
Sen ciddi olamazsın.
Bak. 2 dakikaya burada.
Sen ciddi olamazsın. Ben bunu ilk defa öğrendim ya.
Ben bunu mecbur keşfettim. Bir gün bir şey oldu, bahçeden bir şey alacağım. Açtım gibi kapıyı fırladı. Lan oğlum gel. Gel acil gitmem lazım. Gel, yok. Gitmiyor. Gelmiyor. Şimdi bu dişi ya. Erkek ya bu. Buradayken bir havladım. Bir gelişi var bunun. Benim mekanda diyor hayırdır <laughs> benim manitamın yanında diyor köpeğin ne işi var? Bilmiyor şimdi. Havlayan şey mi değil mi? Ya ulan var ya, bütün erkekler aynı zaten. Ben dahil. Aynıyız, yapacak bir şey yok. Dur ilk 11'i bitireyim, bütün erkekler aynıya da geleceğim. Birincisi kulüp başkanımız Bilge Kağan. Neden? Orhun yazıtları. Hani şey var adam, Süleyman Saba vibe'ı var bence.
Ha, şimdi oldu.
Anladın? Ama tribün lideri. Bak.
Mehmet Akif Ersoy mu ya?
Yapma.
Kim bu?
Çok mantıklı ama onu tribün lideri değil, besteleri yazıyor. Anladın? Onu da düşündük. İyi vurdun ama beni önden geldin. Usta şey Seyit Onbaşı. Düşünsene Seyit Onbaşı devasa bir topuk getiriyor böyle. Kocaman. Koyuyor şeyin ortasına. Tokmak da büyük. Dan, dan. Mükemmel olur. Yine Bigalı Ömer var.
Onu biliyorum.
Bu Çanakkale müdafasında şey var. Bir tane Mora koyu olması lazım. Öyle bir yer ki hani bu Atatürk'ün sahte çıkarmayı anladığı durum var ya.
Evet.
Koca bir ya Anafartalar kısmında.
Hangisiydi o? Bir saniye.
Çanakkale böyle bir Anadolu kısmı bir Avrupa kısmı var ya. Ya olay şu. Kısa özet geçeyim. Atatürk şeyin farkında. Belirli tepeler var. Biz buraları karadan denize toplarla savunuyoruz. Anadolu kısmındaki topları bir şekilde egale ederse İngilizler, şimdi burası Darboğaz böyle. Ben gemileri bu tarafa yanaştırırım. Bu taraftan giderim. Ama iki tarafta da top olunca mecbur ortadan gidiyorsun. Ortadan gidince de iki tarafla birden savaşman gerekiyor. Ustam dur be. İki tarafla birden savaşman gerekiyor. İngilizler şunu düşünüyor. Anadolu'yu alamazsın. Çünkü hem yüz ölçümü daha büyük hem de takviyesi daha kolay. Biz sahte bir çıkarma yapalım Anadolu'ya geliyormuş gibi. Avrupa'dan yani o Çanakkale'nin Avrupa kısmını söküp atarsak bu sefer karadan da ben denizime destek olabilirim. Paşa bunun farkında, bir türlü anlatamıyor diğerlerine. Her neyse bu en uç kısımdan yani şöyle düşün. Tamam, burası Çanakkale Boğazı. Burası Avrupa kısmı olsun. En uç kısımdan geliyor İngilizler. O da Mora koyu mu ne? Böyle büyük güzel bir koy. 3000 kişi çıkıyorlar. 300 kişi savunuyorsun. Kim? Bigalı Ömer. Geçit yok usta. Düşün denizden de top yiyorlar. Hiç kimse hattını bırakmıyor.
Yani 3000 vs 300 atıyorlar. Ama tutuyor adam. O yüzden onu da diyorum tribüne mi versek hani komutanlık yok baktığın zaman. Onbaşı adam, çavuş adam. Bir okuma yazma var diye yaptılar büyük ihtimal. Ama adamda ne var? Doğuştan gelen bir bağlayıcılık var. Adam diyor ki ere yani. Düşün subay yok başlarında. Usta diyor buradayız. Ayrılmıyoruz.
Yüklen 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 yüklen.
Yüklen. Bağırmayan taraftar. <laughs> O yüzden bunları ben tribüne koydum. Dördüncü Murat da defansif orta sahada Yavuz'u rotasyona sokmayı düşünüyor. Neden? Onun da hem atağı hem şeyi çok güçlü defansı hem de o da fiziken güçlüymüş. O da başarılı. Ben hala sakallı Nurettin vardı. Öteki kimdi onu düşünüyorum. Geçen aklıma geldi her neyse. Dediğim gibi Atatürk'le Metehan, çünkü Atatürk'te siroz var. 70'ten dakika 70'te büyük ihtimal şöyle bir hareket göreceğiz. Tabii ki de şeyler spor heyetimiz Türk hekimleri. O asla şaşmıyor.
Beni Türk hekimlerine emanet edin.
Lütfen. Bir zahmet. Ondan sonra ya bu mesela Cengiz Han'ın şeyini rotasyonunu yine bir Moğol yapayım dedim. Hülagü'yü koydum. Onun da çok güzel, çok çok hoşuma giden lafları var be ya.
Hülagü
Tanrım ya beni yaratmayacaktın ya Arapları diyor ya beni bitiriyor neden sizce? Yani sert adam.
Adam geliyorum diye mektup yazıyor ya.
Ya sert adam abi.
Geliyorum.
Yani o çağda yaşasan bu adamlarla takılmak istersin. Gerçekten. Adam keşif yapayım diye gidiyor, iki tane kale getiriyor sana. Usta ne oluyor? Dur be ya dur. Dur, diğer ülkeler bunu 2 senede 3 sene 10 senede almışlar ama. O yüzden mesela gidip de Fatih'e rotasyona kimi koyayım abi? Anladın mı? Zor oluyor yani. Alparslan'a kimi koyacaksın? Rotasyon zor. Yani koyduk birkaç isim ama tabii ilk 11 gönüllerde her zaman böyle yani. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi nasıl değiştireyim Çöl Kaplan'ı, Fatih Paşa'yı nasıl alayım abi?
Kimi koyacaksın yerine abi?
Nasıl alayım yani? Bir Cezzar Ahmet çok yaşlı diye ona yedek yaptık. Yine iyi düşün. Son adamlardan. Hani böyle umudun bittiği yerlerde Mert Günok kurtarışları yapan, Türk tarihini böyle közlerinden kaldıran kaleci yedeği, genç çocuk. Altay gibi düşün yani.
Genç çocuk.
Genç, yani gençten kastım Cezzar Ahmet 92 ya. Teorik olarak yaşlı kaleci. Hani ona bir genç kaleci verdik. Türk tarihinde böyle yine bir diriliş değil, değil.
İkinci Selim filan.
Osmanlı'ya dönme şu an. Daha gerilerden.
Dönmedik. Daha gerilerden.
Bayağı gerilerden.
Bayağı geriden. Şey mi 4. Murat?
Bayağı oğlum ha oynuyor zaten. Bir de kaleye mi geçecek adam? Yedek kaleci bu.
O vardı değil mi?
Yedek kaleci.
Kim bu abi?
Kürşat. Adam
Bayağı geri bu. Ben o kadar geriye gidemedim.
40 çeri şey basmış yani, anladın mı? Tabii gerçek değil de hani. Maksat orada o fikir yani, anladın mı? O da son adam yani. Hani her şey bitmiş diyorsun, adam 40 kişi yerim lan diyor. İnceldiği yerden.
O yüzden hani yedek kaleci biraz Cezzar ona pişmeyi öğretsin. İleride parlar. Öyle ilk 11'imiz böyle. Bunların hepsi halı sahadan sonra oldu. Orada ben halı saha bağımlısı oldum. Çok manyak bir şekilde.
Siz bayağı sardınız ya.
Haftada 3, 4, 5 oynarım yani hiç. Hiç fark etmez. Aslında bu kadar sevmiyordum ben halı sahayı. Çünkü eskiden çok sert oynuyormuşuz be ya. Her yerim kırıldı. Her maç bir yerimi kırıyorlardı. E bir de ufaksın o zaman 18-19. Oynuyoruz falan hiç sözün geçmiyor böyle yani. Çağırıyorlar gel dur be ustam dur be.
Her yere bir saldırma çabası.
Hadi gel tamam. Otur ama otur bak insan gibi otur böyle. Oturur musun? Bu da yanlışmış bilmiyorum ama başka nasıl köpek oturtulur hiçbir fikrim yok. Zaten bunu eğitemezsin ki bu hayvan bahçede doğal yaşıyor yani. Neyine eğiteceğim bunu?